Yan çektik. Şu. Bundan sonrası gibi çıkış. Tek ayak sıçrıyoruz. Tek ayak orada.
Tek ayak sıçramaz. Tek ayak sıçramaz.
Geldim en son durdum.
Evet.
Başa geldi.
Evet, devam.
Devam, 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 devam.
Daha seri, daha seri, daha bravo Mustafa.
Haydi. Bravo. Haydi.
Gözleri parlıyordur bakalım.
Başkanım.
Evet.
Basket takımı.
Evet. Pek başarılar diliyorum. Sağlık, sağlık diliyorum. Ailenize selam söyleyin. Aslan bize ümit veriyor musun? Gelecekten ümitli miyiz? Şimdi şeye de futbola da öyle yaptım. Futbolda da yerli. Bizim gencimiz geliştirsin kendini. Şampiyon olacağımız da gün de gelecek yani, ben onu da söyleyeyim. Ben özellikle şunu söyleyeyim. Bizim kulübe, kulüp başkanımıza, yönetime dedim ki Urfa. Urfa olacak dedim. Bizim gencimiz zaten var. Bu gencimizi yetiştirmemize bağlı. Başka bir şey var mı? He? Yetiştirsek olur diye olmaz. Bu iş çalışmaktan geçiyor. Başarı çalışmanın kardeşi veya aşıkı diyelim. Başarırsanız Urfa'yı mutlu edersiniz. Urfa olunca tabanda ona hiç bakmayacağız. Çünkü hepsi bizim memleketimizin çocukları. Hadi Allah gücünüzü kuvvetinizi arttırsın. Başarılar diliyoruz. Duamız sizinle.
İnşallah şampiyon olacağız.
Nerede oynuyorsun? Sağ bek. Hadi bakalım. Ha. Biz kendi gençlerimizle bu işi başaracağız Allah izin verirse. Gözlerinize bakıyoruz, iyi. Hadi bakalım. Allah sizi muvaffak etsin.